Evet dostlar. Dümen yapmaya geldim. Saatimizi de takalım. Senin ders yok mu bugün?
Var ya 5.30'da.
Hı. Bir kişi geldi. Acaba benim hatun mu? Pazartıda mı ya?
Hmm,
Kaç dolar es?
4 oldu.
Bereket versin. Çu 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 çu. Hello my friend. Ne yapıyorsunuz? Çu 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 çu. Elif Ece'de ne olur? Elif Ece. De nenen ne olur? Onu çözemedim. Teşekkür ederim. Ricalar ricalar. Ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Benim için.
Teşekkür ederim size. Benim için.
Çu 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 çu.
Abi zararlı içme. İnşallah. İnşallah içmeyiz dostum. İnşallah yani. Ben de bırakmak istiyorum.
Alo. Bu şeyin şifresi neydi, giriş şifresi? Benim numarayı da kabul etmiyor da.
Selam.
Ondan vereceğim ya.
Aleykümselam.
Aha.
Ne yapıyorsunuz?
Tamam, ben bakayım da. Eski şifreyi. Eski. Tamam. Tamam, ben bakayım da.
Var mı makara muhabbet?
Tamam, ben bir bakayım da ona göre şey yaparım.
Konu ne bu arada? Dümen yapıyoruz. <clears throat> Moderatör yap abi. Moderatör kimseye yapmıyorum be.
Beni yapsana.
Sen neden moderatör? Ne yapacağım? <laughs>
Chat'te sinir olduklarımı banlarım.
Abi gay misin? Hayır. Bu nasıl bir soru amına koyayım? Abi niye yapmıyorum ya? Onun sorumluluğuyla uğraşamam ben. Adam kaç keredir gay. Ben doktora göstersem. Ya bir siktir git. Bak küfür etmeyi normalde çok seven bir insanım. Sana buradan bir söverim. Yani. İyi şeyler yaşamayız dostum seninle. Başladı gene. Şimdi çeşit. Şimdi hemen bir seni ekarte edelim dostum. Uğraştırma bizi. Mantıklı bir soru soracak olan insan var mı? Sıçarken genelde ne düşünüyorsun? Turan, sıçarken genelde ne düşünüyorsun dostum?
Para.
Para. Başka bir şey düşünmüyorsun şu ara. Para. Money money money. Aranızda para düşünmeyen var mı? Hemen düşünsün. Ya da parayı bulan varsa bize nasıl bulduğunu en ince ayrıntılarına kadar anlatabilir. Abi sevarı. Neyi sevarı? Yonlu. Ne anlamadım. Türkçe konuş. Do you speak Turkish? Dostum. Çu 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 çu. Ben dümen yapmaya yayını açtım. Dedim azıcık muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Kanala dedim 3-5 abone toplarız.
Siz ne yapıyorsunuz? Ne oluyor mu? Hayır. Benim Turkish problem. Neden? Neden yani? Yürürken neden geri geri yürüyeyim dostum? Onu anlamadım. Sebep yani. Onu biz şeydeyken yapıyorduk lan. Dövüş eğitiminde yaptırıyorlardı bize. Gergedan eti kavurması yedin mi hiç? Bence daha önce yiyen çok az insan vardır. Ben de onların arasında değilim dostum. Ya tamam boş yapalım dedim de bu kadar da boş yapmayalım be kardeşim be. Azıcık mantıklı soru sorun. Ne yapıyorum? Ne yapayım sen ne yapıyorsun be? Abone olun oğlum. Kanalı büyütmemiz lazım. Ne yazıyor lan, Rusçam hiç iyi değildir bende. Hıyar mısın? Bak. <laughs> Ya benim açtığım canlı yayınlarda neden böyle insanlar var ya? Belediye otobüslerinde genelde ön sırada mı oturuyorsun yoksa arka sırada mı? Genelde arka sırada oturuyorum dostum. Ama daha mantıklı sorular. Evet. Biraz daha mantıklı sorular. Selamünaleyküm değişik. Oğlum değişik benim lafımdır lan göt. Elimdeki nasırlar da. Yaşın kaç? Türkçe'de bir problem var galiba. 22,5-23 yaşındayız efendim. Çu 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 çu. Yok mu makara muhabbet ya, düzgünce sohbet edebileceğimiz bir konu? Globalde ne oldu? Globalde bir şey oldu mu? En son Stephen Miran bir şeyler açıkladı falan fistan. Azeriyim oğlum. Aa, Azerileri severiz. Rusça kimleri dinlersin ya? Ben Rusça yeni insanlar arıyorum. Kardeşim selamlar. Online oyun oynuyor musun? Online oyun yok be, bıraktım. Oynamıyorum. Rusça kimleri dinliyorsun ya? Vectra, Litvinenko falan var mı? Ben sadece ikisini dinliyorum çünkü. Litvinenko ile Vectra. Ama yeni insanlar arıyorum yani. Güzel varsa parçalar. Brawl Stars oynuyor musun? Hayır.
Ben o yaşları geçtim oğlum. Ben artık oyun çok nadir. Çok çok nadir. <clears throat> Oyun oynamıyoruz artık.
Bana bir gönderme mi yaptın sen ya?
<laughs> Yok mu oğlum? Sen keyfindesin. Nerelisin abi?
Tokat.
Aslen Tokatlıyım. Doğma büyüme İstanbul Gazi Osman Paşa.
Gop çocuğu gop.
Kopçucuyuz yani.
Bu lavukları var ya bir sikeceksin bu lavukları.
Hayırdır? <laughs>
Bu lavukları.
Merhaba merhaba.
Beyler abone olun beyler.
Abone olun oğlum.
Abone olun adam olun.
Abone olun. Kanalı büyütmemiz lazım. Ronaldo mu Messi mi? En güzel soru Ronaldo. PUBG Mobile oynar mısın? Hayatımda hiç oynamadım desem. 0, 0. Hiç oynamadım. Ronaldo yoksa Messi. Yoksa. Hanım Azerbaycan Türkçesi aslında o kadar zor bir dil değil. Sen neden böyle gramer hataları? Azeri olan kardeş sana bir soru sordum. Sana da demin bir soru sordum. Dedim ki kimleri dinliyorsun? Litvinenko, Vectra falan var mı sende? Dinliyor musun bunları? Dinliyorsan başka kimler var? Litvinenko değil de Yitvinenka mı? Öyle okunuyor galiba. Yitvinenka. Abi mod yapar mısın? Hayır. Kimseye mod yapmıyorum. Teşekkürler. Yitvinenka. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Litvinenko diye yazılıyor ama. Yitvinenka. Yitvinenka diye okunuyor ya. Azeri'nin ne dedin abi? Azerbaycan Türkçesi dedim ya. Bizim Kral Gümüş'ten anay olmuş. Abi yakışıklısın. Eyvallah. Eyvallah. Seni çok seviyorum. Fortnite. Fortnite hayatımda hiç oynamadım lan. Yok oğlum bana böyle daha eski oyunlarla gelin böyle.
Bonbon.
<laughs> Bom Bom. Dark Orbit. Efendime söyleyeyim. Movie Star Planet. Başka Wolf Team. Metin 2, Knight.
Oğlum sen MRP oynadın mı lan Movie Star Plan'ı?
Oynadım tabii oğlum ya. Yıllarım geçti amına koyayım ya. Of of. Çok eski oyunlar. Harbici çok eski oyunlar ya.
Hay Day, Clash Royale, Valorant. Hay Day oynadım. Clash Royale oynadım. Clash of Clans oynadım. Valorant oynamadım. Şu arkadaki arkadaş oynuyor Valorant. Valo'yu oynuyor. Zula'da oynadım. GTA, San Andreas ve Vice City. 5 falan hiç yok bende. Oyun oynamayı o kadar çok sevmiyorum ya. Uzun bir dönem Wolfteam oynadım ama. Fire Fire oynadım mı? Hayır. RDR2 hayır. Duydum ama. Fire Fire'ı ilk defa duydum. RDR2'yi duydum ama. Yok bende onlar ya. Şu an telefonda veya bilgisayarda aktif yüklü herhangi bir oyun yok. Bilgisayarı daha yeni sıfırladım. Telefonda da vardı. Sildim. Clash of Clans vardı. Eski çarım duruyordu. Sildik. Oynamıyorum artık. Dümen yapıyoruz artık. Sohbet, muhabbet. Abi sana bir şey de dostum. Hangi ilde yaşıyorsun? Normalde İstanbul. Hangi ilde? Doğru, İstanbul. Free Fire. Bilmiyorum. Duymadım daha önce ben. Çu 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 çu. <coughs> Nazdarabya. Neyi bilmiyorum be kardeşim. Ay, ay. Ben Bursa'da yaşıyorum abi. Bursa tam bir şey şehri. Emekli. Bir kere gittim hayatımda Bursa'ya. Her taraf site anasını satayım. Her taraf site. Abi sana bir şey diyebilir miyim? Diyebilirsin dostum. Dinliyorum. Geceler sırdaşım olmuş, tükenip gitti hayatım. Acılar kalpte dururmuş. Bu nasıl yürektir anlamadım.
Oturamıyorum. Abi hayranınım. Teşekkürler kardeşim, ben de senin hayranınım. Neden oturamıyorsun dostum? Ne oldu yani? İtelediler mi sana? Osman Gazi'de yaşıyorum. Osman Gazi, Bursa'nın ilçelerini bilmiyorum.
Osman Gazi ilçesi.
Abi dün de geldim sana, iyi yapmışsın Muzaffer. Götten bıçaklandım Bağcılar'da. Normaldir. Bak kavgada bıçak gördün. Delikanlılığın kitabı şöyle yazılıyor kardeşim. Kavgada bıçak, çakı, silah falan gördün. Adamın suratına baktın. Ondan 180 derece döndün. Arka tarafına baktın. Koşmaya başladın. Bitti gitti. İyi yayınlar. Teşekkürler. Selam, ne haber? İyidir müdür. Senden ne haber? Nasılsın? Gayet iyiyim. Geceler sırdaşım olmuş tükenip. Konuşunca susuyorum ya. He abi. Abi. Abisi. Nerelisin? Tokatlıyım ben. Ben de çok iyiyim. Ne güzel. Ne olur. Abi Sinak. Abi nerede yaşıyorsun? Şu anda Muğla'dayım. Hacı favori oyunun hangisi? Vallahi favori oyunum çok kritik yerden geldin ya. Bu yaşa göre değişir ama. Şu anki favori oyunum, şu an oynamıyorum da. Yani şöyle içine şey girmemiş, crack girmemiş bir Dark Orbit güzel olabilirdi. Aa ben de Muğla'dayım. Sen neredesin? Tam. Menteşe. Dark Orbit tatlı olabilirdi. İçine crack girmemiş veya Wolf Team. Hile daha çıkmamış. Pay to win'e dönmemiş. Wolf Team güzel olabilirdi. Tatlı olabilirdi yani. Yurt mu orası? Evet. Ben de yurtta kalıyordum eskiden Turgut Reis. Oğlum Muğla'da mısın lan? Ne güzel. Dümen yapıyoruz, gelsen de yap. Turgut Reis, ben de bir dönem Turgut Reis'te kaldım. Kaç yaşındasın? 23. 22 buçuk, 23.
Öyle mi? Vallahi hangi bloktaydın sen? Hangi bloktaydık lan biz? C'de miydik? Turgut Reis'e girdin. Sağdaki merdivenlerden çıktın. Solda kalıyordu bizim blok. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Evet, arkadaşlar. İyidir, senden ne haber? Abi Ahmet Can Dündar'a yakınsın. O kim? Afiyet olsun cidden biraz nasıl yaşadı 27 sandım. Ne 27'si oğlum? 27'de durmuyorum bu arada. O kadar da değil yani. Aynen Cevre. Samet sen misin lan? Ya Samet'tir. 33-23. Ya Samet'tir. Ya Erdo'dur. Sem Ranks. Samet olabilir ya bu. Bir iple bir de benimle taşak yapıyor ya. Ahmet Can Dündar kim? Tanımıyorum. İki tane Adanalı vardı kurallar. Samet ya bu. Abi sen sigara içiyordun.
Rafa Silva Fenerbahçe maçına alınmamış.
O YouTuber. Tanımıyorum dostum ben. Ne? Rafa Silva Fenerbahçe mi?
Maça alınmamış kadroya.
Sebep?
Ne bileyim ya.
Samet sen misin la? Ne oldu? İşten mal adamısın dostum. Artık yayıncı olduk. Neyse o ben işe gidiyorum Allah'ım. <laughs> Öptüm yavrum seni. Görüşürüz. ACD ne ya bebeş? ACD ne? Arayış ne burada? Dümen yapıyoruz, sohbet ediyoruz. Tamamen onun üzerine kurulu. Dümen yapıyoruz. ACD'den kastı ADC miydi acaba? ADC miydi? Bilmiyorum. <coughs> Şöyle bir 18 dakikaya kaçarım ben. Abi kötüsün. Ne manada kötüyüm? Ahmet Can Dündar. Kim la bu? Ben tanımıyorum amına. Bilgisayar alıp geleceğim şimdi. Ben normalde yayınları bilgisayarda yapmak istiyordum. Bilgisayarda arkasında ne bileyim bize bir şeyler anlatırdım. Ama bilgisayar, telefonu webcam olarak kullanıp bilgisayardan yayın açmak bayağı külfetli bir iş. Yok 3-4 tane program kuracaksın, oradan bir şeyler yapacaksın da. En sonunda bir tane webcam'e para bayılacağım. Öyle duruyor şu anda.
Önce borçlarını bitir kardeş.
Önce bir 200 milyar borcumuz var. Onları bitirmemiz lazım.
250.
250. Dur bakayım. Oğlum dün baktım 223 müydü? 226 mıydı? O civar bir şeydi ya.
Hesaplayalım mı?
Hesaplamayalım ya. Benim borçları hesapladıkça benim psikolojim bozuluyor. Borcu olup borçlarından kurtulan var mı aranızda? Bize tavsiye verebilir belki. Ya da ödemeyip icralık olacağız. Merhaba, merhaba. Sigara beni o kadar çok öksürtmüyor ya. Ama boğazda sıkıntılar yapıyorlar. Bol bol su içiyoruz o yüzden. Titrettin. Çok güzel nickname lan. Helal olsun. Nasıl buldun?
Çıtır sana bir şey diyeceğim ama bana sorma.
Lik olduk deme.
Yok, lik olmadım da ben bir işlem açtım.
Neyin? İşlem neyi? Tutar neyi? Kaç x? Neyi açtın? Deş mi zek mi?
Zek. Hocam giriş yerini söylüyorum. 416.93'ten girdim. 13.000 liralık.
13 bin liralık.
Evet.
Kaç x? Long'da mısındır sen? Kaç x aç?
Long 20x 418.37'den çıktım.
2 kaç? Yüzde kaç bıraktı lan?
Valla bakayım. 700-800 lira para vermiş. Allah bereket versin abi. Benim kumarım yeter.
8 lira. Ne hızlı oldu lan bu işi.
Saati de sana söyleyeyim.
Benim pozda durum ne ya?
34 geçe 10 dakikada 34 geçe girdim, 44 geçe çıktım.
Ajanın meme <laughs> başkanıydı önceden yayıncılar yanlış anlıyorlardı. Yayıncılar neden yanlış anlıyor ya? Kaldıraç'a gelsin kaldıraç. Kaldıraçtayız zaten dostum. Bir aktif pozumuz var.
Senin de şu an dur göstereyim mi arkadaşlar?
Kaç dolar eskardayım ben ya?
Arkadaşlara gösterelim.
100 dolarlık bir işlemimiz var.
Beyler işlem burada.
9 dolar mı bırakmış lan bir saat?
Aynen 9.42.
Ne diyorsun ya? 10 dolar kaç para yapar? 420 lira para yapar. Allah bereket versin.
Abi 10 dakikada 800 lira iyi para amına koyayım.
Kanka ben 27 bin lira yatırsaydım ne kadar alıyordum şu anda? Bir söylesene bana.
27 bin
Hatta 27 de değil. 32 bin lira. 32 bin lira kaç dolar yapar?
2700 lira para bırakacaktı.
Ah be.
Hatta 32 bin çarpı 9 2880 lira.
O %10'a yakın bırakmış. %10'a yakında kaç yapıyor?
Ya çıkmasam oğlum çıkmasam bari.
Ne yapsam bu kanala vlog mu çeksem ya? Oda vlogu.
Ya.
KYK yurdunda insanlar nasıl yaşıyor? Ne diyorsun Turan? Oda vlogu çeksek mi? Biz bir ara öyle bir video çekmiştik, hatırlıyor musun? Demek benim poz 10 dolar kar bıraktı. Turan peki her gün 800 lira kazanabilir misin kanka kaldıraçtan? Düzenli olarak kanka.
Dur amına koyayım. Dur keşke çıkmasaydım ya.
<laughs> Şimdi başladı.
Ya harbiden ya.
Keşke çıkmasaydım.
1900 lira kazanacaktık ya.
Sağlık olsun. Ama bak sen çok bulaşma. Sen tutarları büyütüyorsun bak, yapma.
Ya siktim öldü çıtır ya. Ben çıkıyorum, ben çekiyorum parayı zaten ya.
<laughs> Benimkini de mi çekiyor?
Yok lan kendi paramı çekeceğim. Abi yeter. 2, 1, 1,5, 2 kuruş
Grafiği bir açıp versene bana ya.
Dur.
Durum neymiş bir bakalım.
Lütfen çekeyim.
Bilgisayar uzakta kaldı.
Beyler siz siz olun.
Siz siz olun. Kriptoya kaldıraça bulaşmayın birader.
Kaldıraca bulaşmayın. Abicim burada 700 liraya sevindiğime bakmayın.
Kumara. Bak.
Ben anlatayım. Bu abinizin bu ay bankaya borcu bitiyordu. Şu an 70 bin lira borcum var. Yani aklınızda olsun.
Ya.
Anlık hevesler için bulaşmayın.
Sonra göte geldi aşkımız, hepimiz şaşkınız olursunuz.
Aynen, dikkat edin yani.
<clears throat> Omega. Omega. Anlık heveslere bulaşmayın.
Aynen öyle. Dikkat edin.
Kumar oynamayın.
Ondan sıkıntı yani beyler.
Sigara içmeyin, alkol içmeyin.
O likit olduğunuz bildirimini görünce yarrağı yiyorsunuz. Benim bir pozisyonum vardı. Likidasyonu düşüreceğiz diye bütün parayı oraya <laughs> bağladık. Ondan sonra mokok olduk yani. Ondan bir de bu arkadaşa abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Ben